Evet. Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün size beş analitik geometri sorusu çözeceğiz. Ee, giriş kısımlarıyla alakalı bunlar. Ee, biri e, bölgeye göre nokta inceleme, e, diğerleri de iki nokta arasındaki uzaklık ve orantılı bölmelerle ilgili sorularımız olacak. Şimdi yanımdaki arkadaşım e, sevgili Ali, e, seni dinliyorum. Birinci soru senden, yazması da senden. Buyur. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada üçüncü bölgede olacağı için biliyorsunuz bölgeler sırasıyla e, buradaki iki bölge artı artı, şurası x yeri eksi oldu.
<clears throat> Eksi artı
Eksi artı, üçüncü bölge eksi eksi, burası ise artı eksi.
eksi. Bizim noktamız üçüncü bölgedeymiş.
Evet, bizim bölgemiz üçüncü bölge olduğu için x de eksi olacak.
Eksi eksi. Yazalım aşağıya.
A eksi dört küçüktür sıfır, A küçüktür dört.
Küçük. dört. Çok iyi. dördü karşıya attık.
Şimdi arkadaşlar sıra geldi y ekseni.
Diğerine geçelim. Y'sine.
dört eksi üç a küçüktür sıfır, dört küçüktür üç a,
Küçüktür sıfır. Her iki tarafı üçe bölüyoruz.
A eşit A küçük, A büyüktür,
Büyüktür, büyüktür. Hayır, hayır, ilk sembolümüz doğruydu. Hı.
A küçüktür dört bölü üç.
dört, aha. dört bölü üç. O zaman A hangi aralıkta olmuş oldu? dört bölü üç ile yazalım ikisini birlikte o zaman Ali'ciğim.
A dört bölü üç dört arasında olmuş oldu. A küçüktür.
Aha, sol tarafa dört, bu tarafa da dört bölü üç yazacaksın.
Evet. Şuraya dört, şuraya dört bölü üç.
dört bölü üç. Peki bu ne demektir şimdi? dört bölü üçün yaklaşık değeri, tamam öyle yazalım.
bir nokta üç civarlarındadır. O yüzden de şurası bir nokta üç civarlarındadır.
Orası bir nokta üç gibi yazarsak. O da dört zaten.
Ee, onun arasındaki tam sayı kuvvetleri ise A eşittir iki ve üçtür.
Cevabımız Denizli.
Cevabımız kaç tane için? iki tane olacak. O da cevap Denizli.
Harika. Tebrik ederim Ali'cim. Gayet iyisin.
Sağ olun hocam.
Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci soruda orantılı bölme var. Bir A ve B noktasının koordinatlarını vermiş. Burada şuna dikkat edeceğiz. C A B'nin elemanıdır diyor. Yani Ali'cim C'nin A B'nin elemanı olması C noktasının yerini nerede olduğunu söylüyor bize. A ile B'nin değil mi?
Evet. Hı hı.
Arasında olduğu anlamına geliyor. Bir yere C yazacağız ama burada tabii C yazarken B C'ye K, A C'ye iki K yazacak şekilde yazarsam C B'ye daha yakınmış.
Aynen.
Şuradan anlıyoruz değil mi? bir K'ya iki K diye yazabiliriz.
Evet.
Şuraya K dedim, buraya iki K.
Orası iki K.
Güzel. Şimdi A noktasını yazıyorum. Eksi üçe dört.
Eksi üçe dört.
B
B ise sıfıra bir.
bir. Sorulan yere de X, Y diyelim. Bize C noktasının koordinatlarını soruyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu tür nokta ötelemelerde, orantılı bölmelerde X'i ayrı inceliyoruz, Y'yi ayrı inceliyoruz. Önce X'ten başlıyoruz şimdi.
X dedim, çizdim altını. Değişimimiz üç K'da. üç K'daki değişim biliniyor. A'dan B'ye doğru yorumlama yapıyoruz. Sonra A'dan C'ye geleceğiz. Dikkat edin. A B arasındaki kıyaslamaya bakıp A'dan C'yi bulacağız. Yorum böyle. üç K'daki değişime bakıyorum. X'lerdeki değişim eksi üçten sıfıra kadar. Ne olmuş? Artı üç değil mi?
Evet, artı üç.
Eksi üçten sıfıra kadar artı üç olmuş. O zaman bir K'da ne olur?
bir.
Artı bir. Bana iki K lazım.
iki K'da ise iki olacaktır.
Çok iyi. Artı iki değişim olur. Eksi üçümüz vardı elimizde. Buna artı iki ekliyorum. Ne olur? Eksi bir olur.
Eksi bir.
Demek ki x'imiz eksi birmiş.
Eksi bir.
Şıklara bakıyorsun. Eksi bir olan bir tane var. Soru bitti diyebilirsin ama boş ver, biz y, y'yi de bulalım arkadaşlarımız için.
Biz olsun ya da y'yi bulalım.
Ee, y'lere bakıyorum. Yine değişim periyodumuz üç kat. dörtten bire kadar bakıyoruz bu sefer de. dörtten bire y'lerdeki değişime bakın arkadaşlar. dörtten bire kadar ne olmuş? üç azalmış. Biz bunu eksi üç diyoruz.
Evet, yani eksi üç. Yani buradan K'sı eksi bir olur.
K'da eksi bir olur.
Ama bize buradan iki K lazım.
iki K lazım.
O yüzden K'sı iki K'sı eksi iki olur.
Eksi iki olur. Devam et.
Ee, dört eksi ikiden cevabımız iki olur.
Evet. iki.
Yani y'miz iki olacağına göre x bir, y iki.
Eksi bire iki. Zaten A şıkkı demiştik.
Aynen öyle.
Çok iyi. Üçüncü sorudayız. Şimdi e, üçgen vermiş bize. Üçgenin A B kenarına ait kenar ortay uzunluğunu soruyor. Bu noktanın e, uzaklığı demek e, arkadaşlar. E, şöyle düşünelim. E, sevgili Ali'ciğim. A B C üçgeni A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. Üçgenin A B kenarına ait kenar ortay uzunluğu diyor. Şimdi A B kenarı neresi? Şurası değil mi?
Hı hı.
Oraya ait kenar ortay uzunluğu dediğim zaman kenar ortay ne demekti Ali? Kenarı bölen çizgi.
İkiyi kenara eşit parça bölmek
Çok güzel. Bize mavi çizginin boyunu soruyor bu. Mavi çizgi yalnız bu arada şurayı ikiye bölüyor. Buna dikkat edelim. Hatta şurada D dersek yani bu adam bize D C uzunluğunu soruyor Ali'ciğim. D C'yi soruyor. Evet. C'yi biliyor muyum? Biliyorum. Eksi yediye altı. D'yi de bilmem lazım ki iki nokta arasında uzaklık yapalım. D'yi bulmam için elimde A ve B var mı? Var.
var.
D, A ve B'nin ortası mı? Ortası. S S atmışız gördüğün gibi. O zaman iki noktanın ortasını nasıl buluyorduk Ali'cim? Sen bu konuda arkadaşlarımıza yardımcı olmak istersin diye düşünüyorum. D noktasının koordinatlarını bulmak için X'i ve Y'sini nasıl buluyorum D noktasının?
Eksi sekiz
Eksi sekiz artı eksi iki bölü iki.
artı eksi iki bölü iki.
Yani eksi beş oldu.
Evet.
X'ini bulduk. Y'sine de aynı operasyon çekelim. Y'ler için.
üç eksi yedi artı ama eksi yedi olduğu için.
üç, yedi, üç artı yedi toplamının yarısını alıyoruz yani değil mi?
Evet.
Buradan da ne çıkıyor Y'si?
Hı hı.
beş.
beş. Eksi beşe beş noktasıymış D noktası değil mi Ali?
Hı hı.
Şeyi karıştırma sen. Eksi şey için uzaklıktayken yapacağız onu şimdi.
Evet.
Ee, orta noktada direkt toplayıp ikiye bölüyoruz. Onun için ara sıra aklına eksi geliyor, senin farkındayım. Şimdi e, toplayıp ikiye bölme ortayı buldurdu. Ama şimdi bana şu çizginin boyu lazım ya. Ha, şimdi x bir eksi x iki Pisagor mantığı yapacağız işte.
Evet.
X'ler farkı bölü y'ler farkının karesi diyeceğiz. Bakıyoruz şimdi. Eksi yedi ile eksi beşin kare farkını alıyorum şimdi. Eksi yedi eksi eksi beş artı beşin karesi artı y'lere geçelim şimdi.
Eksi beşten artı beş olur. Orası eksi iki. Evet.
altı beş bir olacak değil mi?
altı eksi beş. Evet.
Karesi.
Oradan eksi ikinin karesinden dört gelir.
Bakarsak dört
Orada birin karesinden bir gelir.
bir oldu.
dört artı birden eşittir cevabımız beştir.
D C'nin karesi beş olduğuna göre kendisi kök beş olur.
Karesi yani kök beş.
Doğru cevabımız Bursa'dır diyorsun.
Bursa'dır.
Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Bu da çok klasikleşmiş bir tarza yakın soru arkadaşlar. Ee, tabi burada da kareyi bu tarz koyduğu zaman şöyle bir yöntemimiz vardı. Tekrar bunu kare için alın demiştim. Yani bir elimizde kare varsa rengimizi değiştirelim. O kareyi tekrardan bir daha kare içerisine alıyoruz. Kareyi kare için alıyoruz. Yani hani matruşka mı deniyordu ona? Oyuncak şeyin içinden bir daha aynısı çıkıyordu ya. Onun gibi düşünün. Kare içinde kare gibi düşünelim. Şimdi tabi burada köşelerde oluşan dört tane üçgenimiz oldu. O küçük beyaz üçgenler, şu an doksanlarını koyduğum bu üçgenler arkadaşlar, dördü de birbirine eş. Neden? Çünkü hepsinin doksanı karenin bir kenarına bakıyor. Açılarda da alfa teta olayları var. Bakın alfa teta doksan var. Tümler açılardan dolayı burası teta oluyor. Alfa yine aynı şekilde teta. Burası alfa oldu. Teta, alfa diye şöyle dört eş üçgenimiz oluşuyor elimizde. Şimdi birazcık zoomlayalım. Rengimizi değiştirdik. Şimdi bakıyorum. O zaman ben şu üçgeni bildiğime göre her üçgenin kenarlarını yazabilirim. Alfanın karşısı dört, teta'nın karşısı üçmüş. Bakın şurası üç. Alfanınki de dörtmüş. Gel buraya o zaman. Teta'nın karşısı neydi? üçtü. O zaman şuraya bir üç birim, pardon şuraya bir üç daha yazıyorum. Burası üç oldu. E burası alfaydı. Alfanın karşısı burada dört demiştik az önce. O zaman buraya, şuraya da dört diyorum. O zaman sorumuz direkt bitti zaten. Dış kareye dolanmama gerek kalmadı. Şurası dört, üç daha yedi yaptı. üç de burada. yediye üç D noktasının koordinatları. Bunu soruyor. Bu aslında eşlik sorusu. Yani e, üçgende eşliğin diğer taraflara nasıl taşındığını soran bir soru tipimiz. Gençler beşinci soru son sorumuz. Bugün seçtiğimiz. Burada da şehirler arası uzaklığın analitik düzlemde gösteren bir yol tarif programı. A şehrinden C şehrine doğrusal bir yol boyunca gitmek isteyen sürücü.
A'dan B şehrine sabit hızla üç saatte gidiyormuş. A B arasını üç saatte alıyor, yani şu arayı. B C arasını aynı hızla kaç saatte alır diyor. Tamamen e, hız aynı olduğu için yolların oranını soruyor bize. Yani şu kadar kilometreyi üç saatte alıyorsa bu kadar kilometreyi kaç saatte alır hesaplaması soruyor. Ali'cim senden ricam şu A C'nin bana kısa yoldan uzaklığını buldurman, şey A B'nin uzaklığını buldur bana. <clears throat>
yedi eksi eksi iki.
Evet. Eksi eksi ikinin karesi, yani dokuz oldu bu.
Evet.
dokuzun karesi artı
Ee, eksi on ikinin e, eksi on iki eksi evet.
hı hı, eksi on iki eksi üçün karesi. Kimin önce yazdığının bir önemi yok bu arada.
Eksi on beş.
Yani üçü de önce söylesen olurdu.
Aynen.
üç eksi eksi on iki desen artı on beş olurdu.
Far-, fark etmiyor.
Gene on beşin karesi olurdu. Tamam.
on beşin karesi.
dokuzun karesi on beşin karesi oldu. Bu özel üçgen mi sence?
Bu özel bir üçgen.
Yani üç, dört, beşin katı mı acaba?
Evet. üç, dört, beşin katı.
Emin misin? dokuz, on beş çıktı ama burası.
Hmm.
dokuz, on iki, on beş olsa olurdu kral. Değil mi?
Evet.
Değil. üç, dört, beş, dokuzun maalesef değil.
Hı hı. Maalesef değil.
dokuzun karesi artı on beşin karesi oldu. Ee, o zaman buna uzaklık dersek uzaklığımızı atıyorum m diyelim.
seksen bir artı.
Yani m kare eşit bu. seksen bir artı iki yüz yirmi beş m kare.
Evet.
seksen bir artı iki yüz yirmi beş. Toplayalım. üç yüz altı mı oldu?
Evet, üç yüz altı oldu.
M kare üç yüz altı, m kök üç yüz altı diye yazalım. üç yüz altı. Yani üç çarpı yüz iki, e, dokuzun katı mı? dokuzun da katı bu aslında. Kaç kere dokuz? dokuza bölersek bunu. E, yirmi yedi, otuz altı, dört. E, dokuz çarpı kaç kral? otuz, otuz dört.
otuz dört.
Karekökünü alırsak üç kök otuz dört.
üç kök otuz dört.
üç kök otuz dört oldu. M kare. Tamam, şimdi bu arayı bulduk. A B arasındaki uzaklığı. Ee, dokuz, on beş bilmem ne üçgen çıktı. Şimdi bunun da üç kök otuz dörtlü bir şey olması lazım ki e, ne demişti? Sabit hızla gitmeye göre B C şehrine aynı hızla nasıl gider demiş. Gelelim B C arasındaki uzaklığa. Burada da yedi, on iki ile on üçe K demiş ama tabii önce K'yı bulmamız lazım. K'yı bulmak için de kral şöyle bir olay var. Bu doğrusal olduğu için eğimlerini eşitleyeceğiz. Ee, yani nedir eğimi nasıl eşitliyorum? yedi eksi eksi iki, yani A B'den gelen eğim ile B C'den gelen eğimi birbirine eşitlememiz lazım. Eğimde y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Yani eksi on iki eksi üç bölü yedi eksi eksi iki. yedi eksi eksi yedi artı iki olacak yani.
Yani dokuz olacak.
Bunun eşit olması gerekiyor. K eksi on iki artı on ikiye dönüşür o. Bölü on üç eksi yediye.
Aynen. Aynen.
Buradan K'yı buluyoruz. Yukarısı on beş eksi on beş, aşağısı dokuz. Sadeleştirelim. Eksi üç bölü beş, pardon eksi beş bölü üç.
Eksi, eksi beş bölü üç.
üç. Öbür taraf altı. Burası da K artı on iki.
K artı on iki.
Burada şu yapabiliriz.
İçler dışlar çarpımı yapabiliriz.
Bu bunun iki katı ya.
Evet.
Bu da iki katı olacak. Eksi on olması lazım burası.
Aynen. Eksi on olması lazım.
on iki at karşıya eksi yirmi iki.
Evet.
Yani K'mız eksi yirmi ikiymiş. O zaman şimdi bu noktalar arasındaki uzaklığı yapıyorum şimdi. Soru biraz uzun ama arkadaşlar işlemli oldu. Şimdi de B C arasındaki uzaklığı peşindeyiz. X'ler farkı, Y'ler farkı. X'ler farkından altı geliyor. altının karesi. Artı Y'ler farkı da eksi yirmi iki ile eksi on ikinin karesinden de on geliyor. onun karesi.
Hı hı.
Eksi yirmi ikiden eksi on iki çıkardık. on. otuz altı artı yüz. yüz otuz altı. yüz otuz altının gene bir kısmını dışarı çıkaracağız. Bir kısmı içeride kalması lazım. E, dördün katı bu Ali. yetmiş iki yarısı kaç olur? dört kere dörde bölelim. üç, e, otuz dört değil mi? Bak zaten içeride kalması gerekiyor ya.
Hı hı.
dört kere otuz dört oldu bu.
Evet. dört.
E, karekökünü alıyoruz bunun da. Şu B C kare.
iki kök otuz dört.
Evet, B C'de iki kök otuz dört oldu. Şimdi bakarsanız bak az önceki üç kök otuz dörttü. Bu da iki kök otuz dört oldu.
Yani toplamı beş kök otuz dört.
Ee, bize şunu vermişti. A'dan B'ye üç saatte gidiyordu. üç kök otuz dördü üç saatte gidiyorsa iki kök otuz dördü iki saatte.
Evet.
Değil mi Ali'cim? Cevap iki saat arkadaşlar. Denizli olacak. Çünkü bak burası üç kök otuz dört çıktı. Burası da iki kök otuz dört çıktı.
üç kök otuz dört üç saatte gidiyorsa kök otuz dört.
Orantılı olduğu için.
Yani bir saat olacak. Burada iki çarpıdan da iki saat olacak.
Evet. iki saat olacak ve son sorumuz böyleydi. Tabii doğaçlama çözüyoruz soruları. Daha önceden bir şeysiz çözdük arkadaşlar. Ee, daha doğal olsun diye. Ee, daha iyi videolar, görüntülü videolar e, ve renkli çözümlerle görüşmek dileğiyle.